Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Nedret Yıldızhan. Bu dersimizde sizlerle hikaye ünitesine bağlı olarak bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış yılları arası Türk hikayesine değineceğiz. bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış yılları Türk hikayesinde özellikle iki olay etkili olmuştur. Bunlardan biri İkinci Dünya Savaşı, bir diğeri ise çok partili sisteme geçiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının ardından sanatçılar dünyayı daha yakından takip etme imkanı bulurlar. Hem dünyada gerçekleşen olayları yakından takip ederler hem de sanatsal gelişmeleri takip ederler. İşte bu çerçevede de eserlerini şekillendirirler. Bir diğer olayımız neydi? Çok partili sisteme geçişti. Çok partili sisteme geçiş çok sesliliği de beraberinde getirmiştir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında aynı doğrultuda hareket eden sanatçılar bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış yıllarında bireysel eğilimleri doğrultusunda, bireysel dünya görüşleri doğrultusunda eserlerini oluşturmaya başlamışlardır. Bu da bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış yılları arasında hem tür bakımından hem de tema bakımından farklı eserlerin, çeşitli eserlerin verilmesini sağlamıştır. Bu çeşitlilik hikayeye nasıl yansımış? Dört farklı hikaye anlayışı olarak yansıyor. bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış yılları arası Türk hikayesine baktığımızda bireyin iç dünyasını esas alan hikaye, toplumcu gerçekçi hikaye, modernist hikaye ve özellikle bin dokuz yüz altmış sonrasında daha da etkili olmaya başlayan milli dini duyarlılıkları yansıtan hikaye anlayışını görmekteyiz. Biz bu dersimizde bireyin iç dünyasını esas alan hikayenin başlıca özelliklerine ve temsilcilerine değinelim ve bunlarla ilgili de sorular çözelim istiyorum. Bireyin iç dünyasını esas alan hikayelerde toplumsal olayların bireyin iç dünyasında bıraktığı etkiler işleniyor. Konu toplumsal olaylar değil, bunların bireyin iç dünyasında bıraktığı etki. Bu konu doğrultusunda tema nasıl şekillenmiş? Başlıca temasını bunalım, yalnızlık ve yabancılaşma oluşturuyor.
Kahramanlarını kimler oluşturuyor bu hikayelerin dersek, kahramanlarını çoğunlukla işçiler, kasaba bürokratları ve memurlar oluşturuyor. Kahramanların ortak özellikleri var. Bir topluluğa ait olma isteği içindeler. Onun için bu kahramanlar toplumda kendine yer edinmeye çalışan bireylerdir. Bu hikayelerdeki kahramanların ortak özelliğini bu şekilde ifade edebiliriz. Bireyin iç dünyasına yöneldiği için yazar, özellikle anlatım tekniği olarak iç konuşma ve bilinç akışı gibi anlatım tekniklerinden faydalanır. Yine bireyin iç dünyasına yöneleceği için ne olması beklenir? Psikolojik tahlillerin anlatımda önemli bir yer tutması da beklenecektir bireyin iç dünyasını esas alan hikayelerde. Peki bu kadar iç konuşma, bilinç akışı, psikolojik tahlil dedikten sonra bu hikaye anlayışını benimseyen yazarların özellikle hangi bilimlerden yararlanmasını bekleriz? Elbette psikoloji ve psikiyatri bilimlerinden yararlanmasını bekleriz. Kimlerdir bu hikayenin başlıca temsilcileri bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış yılları arasında dersek Tarık Buğra ve Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. Hadi gelin şimdi sorularımıza geçelim. Numaralanmış ifadeler var. Bunlar hikaye anlayışları. Acaba hikaye anlayışları ile ilgili soruda bizden ne isteyecek? Hemen sorumuza yönelelim. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi eserlerini numaralanmış sanat görüşlerinden herhangi birinin etkisinde vermemiştir? Peki hangi sanat anlayışları var? Toplumcu gerçekçilik, modernizmi esas alma, bireyin iç dünyasını esas alma. A seçeneğinde Samim Kocagöz var ki Samim Kocagöz toplumcu gerçekçi bir yazardır. Onun yanına biri işaretleyebiliriz. Ferit Edgü modernizmi esas almış bir sanatçı. O zaman ona da iki dedik. Refik Halit Karay, belki eski bilgilerimizden hatırlayacağız. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk yılları arasında eser veren bir hikayeciydi. Onu da buraya belirttik. Bilge Karasu, Ferit Edgü gibi modernizmi esas alan sanatçılardan biri. Samiha Ayverdi ise bireyin iç dünyasını esas alan sanatçımızdır. O halde eşleştirdiğimizde kim açıkta kaldı? Refik Halit Karay, C seçeneğinde yer alan Refik Halit Karay'ı bunlardan herhangi biriyle eşleştiremediğimiz için doğru cevabımız C seçeneği.
Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerin hangisinde yapıt birlikte verildiği yazara ait değildir diyor sorumuzda. Olumsuz bir soru kökü. Eski resimler Nahit Sırrı Örik. Nahit Sırrı Örik bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk yılları arasında eser veren sanatçılar arasında yer alıyordu ki eski resimler onun eseridir. O zaman A seçeneğini eleyebiliriz. Halikarnas Balıkçısı Cevat Şakir Kabaağaçlı bir deniz aşığı, Bodrum aşığı, eserlerini de bu doğrultuda oluşturmuş. Merhaba Akdeniz onun eseridir ve bin dokuz yüz kırk sonrası Türk hikayesinde görürüz. O zaman B seçeneğini de eledik. Kemal Bilbaşar var. C seçeneğinde Cevizli Bahçe adlı eserle. Kemal Bilbaş-, Bilbaşar toplumcu gerçekçi bir sanatçı ve Cevizli Bahçe onun eseri. C seçeneğini de eledik. Kemal Tahir toplumcu gerçekçi bir yazar. Ekmek Kavgası onun eseri mi? Değil. Bir başka toplumcu gerçekçi olan Orhan Kemal'e ait Ekmek Kavgası. O zaman doğru seçeneğimiz D seçeneği, işaretleyelim. Sarı Sıcak Yaşar Kemal'in mi? Evet, Yaşar Kemal'in hikaye türündeki eseri. Böylelikle E'yi de eledik ve D seçeneğine ulaşmış olduk. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Bir metin var. O zaman ilk önce sorumuza bakalım. Bu parçada numaralanmış ifadelerden hangisi bilgi yanlışına neden olmuştur? Parçamıza bakalım. Ahmet Hamdi Tanpınar hikayelerini Abdullah Efendi'nin Rüyaları ve Huzur adlı kitaplarda toplamıştır. Hikayelerin baş kişilerinde kendi iç dünyasını yansıtmış, genelde kişilerin ruhsal çöküntüsünü, yaşamın gerçeklerinden çok iç benliklerine sığınışlarını sergilemiştir. Düşünceye sık sık yer veren yazar, genellikle yaşadığı sıkıntıları, umutlarını, aşklarını ve özlemlerini dile getirmiştir. Hikayelerinde zaman kavramına önem veren Tanpınar, geçmişle içinde bulunulan zamanı bilinç-bilinçaltı çatışması biçiminde vermiştir. Ahmet Hamdi Tanpınar bilgisi doğru mu? Şuradan yola çıkarak bunun doğruluğunu görebiliriz. Abdullah Efendi'nin Rüyaları Ahmet Hamdi Tanpınar'ın hikayesidir. Huzur da onun eseridir. Ahmet Hamdi Tanpınar bilgisi doğru. Huzur bilgisine bakalım. Evet, Huzur Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eseridir ama hikaye türündeki eseri midir? Hayır, türü romandır. Bu durumda parçada yanlışlığa sebep olan bilgiyi bulduk. B seçeneği doğru cevabımız. Ama diğer bilgilere de bakalım. Ne demişti? Genelde kişilerin ruhsal çöküntüsünü yaşamın gerçeklerinden çok iç benliklerine sığınışlarını sergilemiştir. Evet, eserlerinde böyle bir eğilim sergiler Ahmet Hamdi Tanpınar.
Hikayelerinde zaman kavramına önem vermiştir. Eserlerinin pek çoğunda bu kavramı görürüz. Geçmişle içinde bulunulan zamanı bilinç bilinçaltı çatışması biçiminde vermiştir. Evet, diğer bilgiler doğru. Doğru cevabımız B seçeneği, yanlış olduğu için diğer sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi bireyin iç dünyasını esas alan roman kahramanlarını tanımlayan kavramlardan biri değildir? Bu hikaye anlayışında kahramanlar yalnızlıklarıyla, çatışmalarıyla, bunalımlarıyla gündeme geliyorlardı. O zaman durgunluk onların özelliklerinden biri, eleyebiliriz. Yalnızlık onların özelliklerinden biridir, eleyebiliriz. Yoksulluğu bir bekletelim. Çalkantı, duygusal karmaşa yaşadıkları için çalkantı da onlarla ilişkilendirilebilir. D'yi eleriz. Bilinçaltı, yazar onların bilinçaltına yöneldiği için E'yi de eleyebiliriz. O zaman hangi kavram onlarla ilişkilendirilemez? Yoksulluk kavramı onlarla ilişkilendirilemez. Çünkü yoksulluk toplumcu gerçekçi hikayenin kahramanlarıyla ilişkilendirilecek bir özelliktir. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Durum ve olay hikayeciliğinin özellikleri göz önünde bulundurularak bir grup oluşturulursa aşağıdaki yazarlardan hangisi grup dışında kalır demiş. A seçeneğinde Orhan Kemal var. Orhan Kemal olay hikayeleri yazmıştır. Reşat Nuri Güntekin olay hikayesi yazmıştır. Tarık Buğra olay değil durum hikayesinin temsilcilerindendir. Refik Halit Karay olay hikayeleri yazmıştır. Sabahattin Ali olay hikayeleri yazmıştır. Bu durumda grup oluşturursa kim dışarıda kalacak? Bireyin iç dünyasını esas alan hikayeler yazan Tarık Buğra. Doğru cevabımız C seçeneği. Yine bir parça var ve bu parçayla ilgili bakalım bizden ne istiyor? Bu parça için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Doğru olanı arayacağız. O zaman parçamızı iyi analiz edelim. Hakikatte Abdullah Efendi ömürlerinin sonuna kadar kendileri olmaktan kurtulamayan, nefislerini bir an bile unutmayan, etrafındaki havaya kendilerini en fazla bıraktıklarında bile içlerinde tıpkı alt katta geçen bütün şeyleri merakla takip eden bir üst kat kiracısı gibi köşesinde gizli, mütecessis, gayrimemnun ve zalim ikinci bir şahsın mevcudiyetini, onun zehirli tebessümünü, inkar ve istihfaftan hoşlanan gururunu ve her an için ruhu insafsız bir muhasebeye davet edişini duyan insanlardan biridir. Yazarımız, anlatıcımız Abdullah Efendi'yi anlatıyor burada. Bakalım doğru olanı bulacağız. İlahi bakış açısıyla yazılan metinde kahramanın iç dünyasıyla ilgili bilgi verilmiştir. Evet, ilahi bakış açısıyla yazılmış çünkü anlatıcı bize Abdullah Efendi'yi anlatıyor.
Ve metinde kahramanın iç dünyasına dair bilgi vermesi burada ilahi bakış açısını gösterir ki kahramanımızın iç dünyasına ilişkin bilgiler ediniyoruz. O zaman doğru cevabımız A seçeneği. Ama biz ne yapıyoruz? Diğer seçeneklere de bakıyoruz. Kahramanın ruh halinin betimlenmesinden hareketle toplumsal bir mesaj verilmiştir diyor B seçeneğinde. Ruh hali var ama toplumsal bir mesaj yok. Onun için B seçeneğini eleriz. Abdullah Efendi'nin fiziksel görünüşü metinde ayrıntılı açıklanmıştır demiş C seçeneğinde. Fiziksel görünüşüne dair hiçbir ifade yok. Onun için C seçeneğini eledik. Bireyin ruhsal durumunun mekanı şekillendirdiği anlatılmıştır. Parçada aslında mekana ilişkin ifade yok. Üst kat, alt kat diye ifade edilmiş ama kahramanımızın ruh halini yansıtmak amacıyla kullanılmış o ifadeler. D seçeneğini de eledik. İç konuşma tekniğinin kullanıldığı metinde geriye dönüşlerle bireyin geçmişi yansıtılmıştır. Geriye dönüş yok, geçmişe dönüş görmüyoruz. İç konuşma tekniği de kahramanın kendi iç diyaloğuna tanık oluruz. Ama burada yazar, anlatıcı bize aktarıyor. O zaman E seçeneğini de eledik. Doğru cevabımız A seçeneği. Bir başka sorumuzda bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bacanak adlı öyküsünde bir toplumun sorununu miras karşısında köylünün davranışındaki temel motifi vererek anlatır. İddiasız, davasız, eski geleneklerin oluşturduğu anonim ruhu işlemeye ve değerlendirmeye çalışır. İlk kitabında yer alan Havuçlu Pilav Meselesi, Buhran ve Ömer öyküleri, yeni evlilerin aralarındaki anlaşmazlıkları gözlemci gerçekçilere has bir hava içinde verir. Bu eserler onun öykücü olarak yolunu aradığını, önüne açılan anlatım tekniklerinin hepsinde başarılı olabileceğini gösteren denemelerdir. Öyküleri Oğlumuz, Yarın diye bir şey yoktur, İki Uyku Arasında adlı eserlerde toplanmıştır. Verilen eserler ve üslubuna, sanatçı kimliğine ilişkin ipuçları bizi kime götürür? Tarık Buğra'ya götürür. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Yeni sorumuza bakalım. Yeni sorumuzda yine bir parça var ama acaba bu parça neyle ilgili? Yukarıdaki metinde bilinç akışı tekniği açıklanmıştır diyor. O zaman öncelikle bilinç akışı tekniği hakkında bilgi alacağız. Sonra da sorumuza bakalım bizden ne istiyormuş? Aşağıdakilerden hangisinde bilinç akışı tekniğini yansıtan bir anlatım söz konusudur? Metnimize yönelelim. Bilinç akışı tekniği ile karakterin iç dünyası hiçbir kaygı olmadan okuyucuya aktarılır. Karakterin iç dünyası, dikkat edin, hiçbir kaygı olmadan okuyucuya aktarılır. Karakterin duyguları ve düşüncelerindeki değişimler bu teknikle verilir.
Karakterin aklından geçen düşünceler bütün karmaşıklığıyla herhangi bir sıra olmadan okuyucuya verilir. Bu sayede okuyucu karakterin psikolojisini ve ruh halini daha iyi anlayabilir ve bazı olaylarla bu olayların nedenleri arasındaki bağlantıları açıklayabilir. Ayrıca karakterin aklında kurduğu planlar ve yapmak istediği şeyler de bu teknikle verilir. Şimdi seçeneklerimize yönelelim ve bilinç akışının kullanıldığı parçayı bulalım. Kalabalık bir topluluk içindeydi. Başarısızdı. Parası yoktu. Dileniyordu. Caminin önündeydi. Büyük bir camiydi bu. Minareleri, kubbeleri, kemerleri ve parmaklıklı pencereleri filan hepsi tamamdı. Burada kahramanın durumundan ve bulunduğu mekandan bahsediyor. Onun düşüncelerine dair ifade yok. O zaman A seçeneğimizi eleriz. B seçeneğimize bakalım. Bir Amerikalı fotoğrafçı makinesinin objektifini çıkarıp yerine bir at gözü takmak suretiyle çeşitli resimler çekmiş. Bu resimlerden anlıyoruz ki eşya ve insanlar at retinasına gerçekte olduklarından yarım misli daha iri aksediyorlarmış. Burada ise bilgi veriyor. Bir kahraman ve onun düşüncelerini yansıtan ifadeler yok. B seçeneğini de eleriz. C seçeneğimize bakalım. Buradan gelip buradan gidip geliyorum. Münih Olimpiyatlarının şampiyonu Katarina Witt gibi. Ne güzeldin sen, muhayyile. Şimdi de su çok sıcak. Muhayyile. Gençlik Parkı'ndaki bugi bugileri hatırlıyor bazen. Tahterevalliyi. Buraya dikkat edersek düşüncelerde bir mantıklı bir sıralanış yok, kurallı bir sıralanış yok. Olduğu gibi aktarılmış. O zaman bilinç akışını bulduk mu? Evet, C seçeneği doğru cevabımız. Ama biz ne yapıyoruz? Geleneği bozmuyor ve diğer seçeneklere de bakıyoruz. İster lapa lapa kar yağsın, ister şırıl şırıl yağmur yağsın, isterse de bütün gecenin ayazından karlar dona kesmiş olsun. Sabahın beş buçu-, beş buçuğunda karanlıkları ürperten sesiyle sokağa girerdi. Gazete, havadis. Burada ise bir gazetecinin sokağa girişinden, durumundan söz ediliyor. D seçeneğini de eleriz. E seçeneğimize bakalım. Gece. Saat on ikiyi on geçiyor. Taksim'de saatin altında tramvay bekliyorum. Öyle olmasa bu kadar ince eleyip sık dokumaya lüzum görmez, vakit gece yarısını geçmişti derdim. Bulunduğu mekanın, kahramanın bulunduğu mekanın durumuna yansımasını ele almış E seçeneğinde de. O zaman E seçeneğini de eledik. C seçeneğimizin doğru cevap olduğunu zaten söylemiştik. Bu dersimizde bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış yılları Türk hikayesinde bireyin iç dünyasını esas alan hikaye anlayışıyla ilgili sorular çözdük. Konu tekrarı yaptık. Bir başka dersimizde tekrar görüşmek umuduyla, sevgiyle esen kalın, hoşça kalın.